E peki endekste bir satış gelirse ne yapacağım? Kriz çıktı ne yapacağım? Çıksın ya. Kriz de çıksın. Çıkmasın da yani. <laughs> yani ha, ne olacak yani? Hı. Çıksın yani. %20 mi düşecek? Düşsün ya. Sen işine bakacaksın. Sen şirketinle ilgileneceksin. Hı. Düşen şey şirketin değil. Şirketinin hisse senedinin fiyatı. Şirketin düşmüyor. Ki borsalar yani. döngüseldir. Çıkacaklar. Döngüseldir. Ha, evet biraz o da var. Hisse fiyatı o, o düştükçe düşüşsel... şirket zarar ediyormuş algısı oluşuyor insanda otomatik evet. Yeni yani yatırıma His... yeni başlayanlar için en azından. His o çok var. Yani şirketin hisse senedi fiyatı yükseliyorsa şirket iyi şirket, düşüyorsa şirket kötü şirket. Zarar ediyor. Ama hayır böyle değil. Belki de o düşüşler çok güzel de fırsatlar veriyorlar. Sen şirketinle eğleneceksin. Şirketin çalışıyor mu? İhracatını yapıyor mu? Üretimini yapıyor mu? Satıyor mu? Karını yapıyor mu? Tamam o zaman. Ne korkuyorsun ki sen yarın için yatırım yapmamışsın ki sen daha sonrası için yatırım yapmışsın.